Rubicon Tarih'ten herkese merhaba. Demokrasi ve hukuk açısından çok önemli bulduğum bir tartışmayla karşınızdayım. Konumuzun öznesi Susurluk kazasında hayatını kaybeden Abdullah Çatlı. Tartışmanın tarafları ise on iki Eylül darbesini gerçekleştiren eski cumhurbaşkanlarından Kenan Evren ve eski başbakanlardan Necmettin Erbakan. Tartışma ne? Tartışma şu. Devlet hukuk dışına çıkabilir mi? Devlet tırnak içinde bekası için, âli menfaatler için suç hükümlüsü ya da zanlısı insanları yine hukuk dışı operasyonlarda kullanabilir mi? Tartışma Rubicon Tarih'in Instagram ve TikTok hesaplarında yayınladığım iki video ile başladı. Birkaç hafta önce Kenan Evren'in Abdullah Çatlı hakkındaki düşüncelerini ortaya koyan bir reel video paylaşmıştım. Çok güçlü bir etkileşim aldı bu video. Önceki günde Necmettin Erbakan'ın Çatlı ile ilgili düşüncelerini ifade ettiği kısa bir video yayınladım Instagram'da ve TikTok'ta. Bu kısa video da bilhassa TikTok'ta fevkalade bir etkileşim oranına ulaştı. Biraz sonra paylaşacağım istatistikleri. Abdullah Çatlı için Kenan Evren ne diyor? Erbakan ne düşünüyor? Devlet hukuk dışına çıkabilir mi ve Evren'in ifadesiyle Çatlı gibileri kullanabilir mi? Evren mi haklı, Erbakan mı? Kendi değerlendirmemi de en sonda yapacağım. Evet, Rubicon Tarih bu soruların cevaplarını arayacağımız Evren mi haklı, Erbakan mı? Konu Abdullah Çatlı dosyasıyla başlıyor. Abdullah Çatlı kimdir sorusunun cevabıyla başlayayım. Çatlı bin dokuz yüz seksen öncesi sağ-sol çatışması sürecinde adından sıkça söz edilen bir isim. bin dokuz yüz yetmiş yedide Ülkü Ocakları Ankara İl Başkanlığı'na, bin dokuz yüz yetmiş sekizde de Ülkücü Gençlik Derneği Genel Başkan Yardımcılığına seçildi. O dönemde Ülkücü Gençlik Derneği'nin yani Ülkü Ocakları'nın kurucu Genel Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu idi. Hakkında tutuklama ve yakalama kararları çıkarıldı, yurt dışına gitti. Bulunduğu ülkelerde de çeşitli suçlamalardan yargılandı. Hakkındaki iddialarla ilgili Susurluk kazasından sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde C H P Konya Milletvekili Nezir Büyükcengiz'in verdiği bir soru önergesi ve dönemin İçişleri Bakanı Meral Akşener'in meclise gönderdiği cevap mevcut. Detaylı döküme o cevapta ulaşabilirsiniz. Linkini de açıklamaya koyacağım. Abdullah Çatlı üç Kasım bin dokuz yüz doksan altıda Susurluk'ta yaşanan kazada hayatını kaybetti. Mehmet Özbay adına düzenlenmiş bir kimlik taşıyordu Çatlı. Kazada Abdullah Çatlı'nın yanı sıra aynı araçta bulunan Emniyet Müdürü Hüseyin Koca da ve Gonca Uz isimli bir kadın da yaşamlarını yitirdi. Doğru Yol Partisi Şanlıurfa Milletvekili Sedat Bucak ise ağır yaralı olarak kurtuldu.
Kazadan sonra Türkiye'de büyük bir şok yaşandı. Aydınlık için bir dakika karanlık eylemleri yapıldı. M H P lideri Alparslan Türkeş iddialar için
Yolsuzlukların üzerine gidilmeli. Olaylar bir an önce aydınlatılmalı. Oğlum da olsa hakkında gerekli işlem yapılmalı.
dedi. Çatlı içinse
Ben Abdullah Çatlı'yı ne reddettim ne de kabul ettim.
karşılığını verdi. Mecliste Susurluk Araştırma Komisyonu kuruldu, davalar açıldı. Susurluk'la ilgili onlarca kitap yazıldı, belgeseller yapıldı. doksanlı yıllardaki olaylara dair yargılamalar hala devam ediyor, bazen haberlere rastlıyorum. Abdullah Çatlı, Kurtlar Vadisi dizisiyle tekrar gündeme geldi. Polat karakteri Abdullah Çatlı'dır diyenler oldu. Ben çok az izledim Kurtlar Vadisi'ni, ilk yayınlandığı zamanlar o da. Haberlere konu oldukça da vakıf oldum diziden. Bir Pala karakteri vardı, izleyenler hatırlar. O da devletin bekası için kurşun atan, infaz yapan bir karakterdi. Polat'ın onu neden ve nasıl öldürdüğünü hayal meyal hatırlıyorum. Meseleyi dizi bağlamına indirgeyip programın ciddiyetini zayıflatmak niyetinde değilim. Ancak Çatlı ile ilgili yayınladığım kısa videolardaki tartışmalarda Kurtlar Vadisi'nden esinlenmenin güçlü olduğunu fark ettim. Bu yüzden de temas etmem gerekti diziye. Evet, Kenan Evren ne diyordu Çatlı için? Erbakan ne düşünüyordu? Kenan Evren otuz ikinci günde Mehmet Ali Birand'la yaptığı söyleşide devletin Abdullah Çatlı ile ilişkisine dair soruya da cevap veriyor ve şunları ifade ediyordu.
Devlet bu Abdullah Çatlı denen adamı kullanmış ve kullandığından dolayı da ondan sonra bu terör durmuşsa ben o miti kutlarım. Aferin, iyi yapmış derim. Ama Abdullah Çatlı'yı mı kullandı, Ali'yi mi kullandı, Veli'yi mi kullandı? Bunu bilemem. Bir cumhurbaşkanının, bir başbakanın bunu bilmesi mümkün değil. Bilmesi de gerekmez. Çünkü eğer bilirse o zaman bu işi başbakan, cumhurbaşkanı yapmış olur.
Bu video Instagram'da altı yüz elli binin üzerinde izlenme ve altı bin altı yüzün üzerinde beğeni rakamına ulaştı ve beş yüz yirmi iki yorum geldi. Yorumların büyük çoğunluğu Evren'e hak veren mesajlardı. Evren, devlet Abdullah Çatlı ve onun gibileri kullanabilir diyor. Ama Cumhurbaşkanı ve Başbakanın bu kullanma durumunu bilemeyeceğini, bilmesinin de gerekmediğini, bilmesi halinde ise bu işi Başbakanın, Cumhurbaşkanının yapmış gibi olacağını kaydediyor. Bu iş dediği, yani Başbakanın ve Cumhurbaşkanının bilmemesi gerektiğini belirttiği ve de bilmeleri halinde sorumlu tutulacaklarını ima ettiği durum ne? İçeride ve dışarıdaki yapılan hukuk dışı operasyonlar pek tabii. Mehmet Ali Birand, Abdullah Çatlı ve Susurluk kazası ile ilgili soruları bin dokuz yüz doksan altı yılının son otuz ikinci gün programında dönemin Başbakanı, Refah Partisi Genel Başkanı Necmettin Erbakan'a da sordu. Mehmet Ali Birand'ın sorusu şöyle.
Çatlı beyefendi, sizce Sayın Çiller'in dediği gibi bir vatansever, şerefli bir insan mı, yoksa suç işlediğinden dolayı aranan bir insan mı?
Erbakan aynen şu cevabı veriyor Birand'a. Linklerini de açıklamaya koyacağım.
Şimdi efendim tabii, Çatlı'nın ne olduğu hakkında bir fikri ancak araştıracak olan insanlar vereceklerdir.
Şimdi bu dosyalardaki iddialara bakıldığı zaman, hakikaten kendisinin bir takım kanunsuz olaylara karıştığı intibaı uyanmaktadır. Hangi şekilde olursa olsun, bu kabil kanunsuz olayların yapılmaması gerekir. Bizim için önemli olan hukuk devleti olunmasıdır. Evet, Türkiye bir hukuk devletidir. Her şeyin hukuk içerisinde olması lazım gelir. İcrada görev yapan insanların vazifesi görevlerini yapmaktır. Ancak hüküm vermek ve infaz etmek bu kazanın, yargının işidir. Onlara götürülüp teslim edilmesi lazım gelir. Hiçbir zaman icra kendi kendine, hangi sebeple olursa olsun, hukukun dışına çıkıp bir takım operasyonlar tertip edip, bir takım işler yapması bir hukuk devletinde asla cevaz verilemez.
Bu video ise TikTok'ta iki günde üç yüz yirmi binin üzerinde izlenme ve üç bin beş yüzün üzerinde beğeni aldı. Programı hazırladığım şu ana kadar yüz altmış altı yorum geldi. Evet, Erbakan'ın düşünceleri de bu şekilde. Biri on iki Eylül darbesini yapan eski Cumhurbaşkanı, diğeri yirmi sekiz Şubat postmodern darbesinin ardından iktidardan uzaklaştırılan eski başbakan. Evren, devlet Abdullah Çatlı ve benzeri isimleri terörü bitirmek için kullanabilir diyor. Erbakan ise Çatlı'nın bir takım kanunsuz olaylara karıştığı intibanın olduğunu ve hangi şekilde olursa olsun bunun gibi kanunsuz olayların yapılmaması gerektiğini kaydediyor. Bizim için önemli olan hukuk devleti olunmasıdır. Evet, Türkiye bir hukuk devletidir. Her şeyin hukuk içerisinde olması lazım gelir ifadelerini kullanıyor Erbakan. Ben Erbakan'ın haklı olduğu kanaatindeyim. Devlet de dahil hiç kimse ve kurumun hukukun üstünde olamayacağını ve hukuk dışına çıkma imtiyazının bulunamayacağını düşünüyorum. Neden? Eğer devlet demokratik bir hukuk devleti olma iddiasındaysa, meşruiyetini bu iki temel değere bağladıysa elbette hukuka evvela kendisi tabi olmalıdır. Hukukun ve adaletin olmadığı yahut kimi kurum ve kişilerin hukuka uymak zorunda olmadığı devlet kendisini ayakta tutan en temel değerini kaybetmiş demektir. Bakın Şeyh Edebali'nin Osman Gazi'ye nasihatine, bu temel değeri görürsünüz. Fatih'in kanunnamesine, Sultan Süleyman'ın kanunlarına bakın. İslam tarihinde de hukuka tabiyetin ve adalete olan sadakatin zirvesinde bulunan isimleri hatırlayın. Neden mümtaz isimlerle geçtiler tarihe? Hukuka olan bağlılıkları nedeniyle elbette. Meselenin daha anlaşılır hale gelmesi için İslam ve Osmanlı tarihinden misaller verebilirim. Ama kaotik hale getirmeye gerek yok mevzuyu, anlaşılmıştır zannederim. Devletin hukuk dışına çıkabileceğini düşünen seyircilere sormak isterim. Böyle düşünen seyircilerin Abdullah Çatlı'ya dair ifade ettikleri düşüncelerine binaen sorayım. on iki Eylül sonrasında Alparslan Türkeş ve Muhsin Yazıcıoğlu cezaevinde işkence görmedi mi? O işkencenin emrini verenler devleti yönetenler değil miydi?
İşkenceyi bizzat yapanlar, yani hukuk dışına çıkarak suç işleyenler, devletin görevlileri değil miydi? on iki Eylül'de devlette tam bir konsensus yok muydu? O işkenceleri yapanlar kendilerince tırnak içinde sağ ve sol terörü bitirmeyi amaç edinmemiş miydi? Onların amacı da terörü bitirmek değil miydi? Devlet dediğimiz kim? Bekçinin, zabıtanın, mülki idaredeki bazı memurların bile kendilerini devlet olarak gördüğü durumlarla karşılaşmıyor muyuz? Devletin menfaatleri için hukuk dışına çıkmayı kendilerine hak gören memurların haberlerini yer yer okumuyor muyuz? Kurtlar Vadisi'ndeki pala misali değil mi? Devlet kim? Bekçi mi? Emniyet Genel Müdürü mü? Müsteşar mı? Bakan mı? Herkes kendi hukukunu uygulamaya kalkarsa, hukuk dışına çıkmayı kendine hak görürse, ülkenin ve ülke insanının hali ne olur? Ayarını bozduğun kantar, gün gelir seni de tartar diye meşhur ve hikmetli bir söz vardır. Duymuşsunuzdur belki. Kantarın ayarını evrensel hukuk normlarına uygun olarak düzgün yapmalı ve ayarıyla asla oynamamalı. Az önce aktardığım sözünde Alparslan Türkeş'in de dediği gibi oğlum da olsa hakkında gerekli işlem yapılmalı diyebilmeliyiz düşüncesindeyim. Türkiye'de en çok da darbe dönemlerinde olmak üzere hukuk dışına çıkıldığı zamanlar oldu. Anayasa yani temel hak ve hürriyetler askıya alındı. İşkenceler ve yargısız infazlar yaşandı. Darbelerden başta ordu olmak üzere her kesim zarar gördü. Bana sadece bir kesim hiçbir darbeden zarar görmemiş gibi geliyor. Dini, etnik ya da ideolojik bir kesim değil bu. Siz tahmin edebildiniz mi o kesimi? Belki de yanılıyorumdur, kim bilir. Şeyh Edebali'nin Osman Gazi'ye nasihatinden birkaç satırla tamamlayayım programı. Ey oğul, beysin, bundan sonra öfke bize, uysallık sana. Güceniklik bize, gönül almak sana. Suçlamak bize, katlanmak sana. Acizlik bize, yanılgı bize, hoş görmek sana. Geçimsizlikler, çatışmalar, uyumsuzluklar, anlaşmazlıklar bize, adalet sana. Evet, devlet adaletten ayrılmamalı. Hukuktan bir milim bile şaşmamalı, sapmamalı. Son sözüm böyle olmuş olsun. Bir programın daha sonuna geldik. Bu tür yayınların devam etmesi için programı faydalı bulduysanız beğeni butonuna tıklamayı ve Rubicon Tarih'e abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Bildirim zilini de lütfen açın. Yeni bir programda görüşmek ümidiyle Rubicon Tarih'i takipte kalın.